Alan silah.
Ağzın.
Jack! Korktun mu?
Korktum. Smoke işi A P. Geri gidiyor. A short'a geri gidiyor. Aklım çıktı amına koyayım.
Abi önden ben oynayayım.
Dur dur vurayım. Ben vurayım. Dur dur. O vursun. Helal.
Kero, Kero dört vurdu helal. Helal.
Dur belki dur kaç.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Kaç.
Heaven iki. Bir rock geliyor. üç o zaman.
Ananı sikeyim arka Geldi ya.
Oğlum yükselmiş ha.
Geliyor.
C beş geldi C. Nice.
Evet.
Helal.
Helal. Bir düşman kaldı.
Bir tep ne abi? Sikrim miyim amına koyayım ya? Şaka gibi.
Yok amma.
Ananın amı! Oha amına koyayım. Yok artık, o ne lan? O neydi oğlum?
Sene.
Gelecek pozisyonda değilim ya. B B L Kero.
Ananı sikeyim. Bak. Bak bu el benim ace atacağıma arka arkaya böyle tık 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 atacağım, inananlar bir yazsın. İnananlar bir her türlü bir yazsın. İki yazmayın, bir. Bak inandım, dur inandım. Hayır yazma iki. İnandım lan, inan abi, inancımı boşa çıkartmayın, bir durun ya.
Çekilin yolumdan.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına?
Bridge top mid.
It's T P somewhere.
Nice.
Dead.
Come on.
One more.
Nice. He was he was top mid. He can be late. I'm holding my.
I can flash B.
You want up someone?
Short bir.
Kero ölmesen ona.
Yat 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 yat. Polis Lego.
Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Sadece ben ölüyorum aga.
Ulti var zaten.
Jet B side.
Eğimbe çıkarsa yüzde yüz ölür beyler. Yüzde yüz ölecek. Eğimbe çıkarsa yüzde yüz ölecek. Yüzde yüz bak.
İnşallah çıkıp one tap atar sana.
İz, sadece izle bak. Bak, bak sana mı? Sadece oyunculuğumu izle. Başka bir şey söyleme. Bak tık bak. Tık.
Sen mi beni geçecektin?
Tık gördün mü hani? Zor bir şey değil kanka hani. Sen tamam öndeki adam vuramazsın kanka. Ben ama tık ama tık tık tak tık.
Abi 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 abi
Eray kırın. Drone'u kırın. Drone'u kırın. Çabuk.
Ağlama ağlama.
Mezun üç mezun çabuk.
Ya hak! Ya hak! Ya hak!
Ölüyor.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Bir tane daha. Bir de hukka. Abi herkes öldü. Amına koyayım ya çok kötüydü.